Merhaba değerli dostlar. Bugün Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece iki yüz metre mesafedeyiz. beş yüz metrekare arsa içerisinde beş artı bir açık mutfak bir villa sunumu için geldik. Zaten Didim'de yatırım yap yapmak isteyen de deniz için yapıyor değerli arkadaşlar. Birçok villalar var. Biliyorsunuz ki YouTube üzerinde birçok yerleri tanıtıyoruz. Tabii denizden üç kilometre, dört kilometre mesafede olan yerleri de tanıtıyoruz ama bugün sizlere denize çok yakın, denize sadece iki yüz metre güzel bir plaja yakın olan bir mesafede beş artı bir açık mutfak bir villa tanıtmaya geldik. beş yüz metrekare arsa içerisinde değerli arkadaşlar. Önemli olan bu, arsası çok geniş. Şu anda hemen e, villanın önünde jacuzzi tarzında, daha doğrusu jacuzzi dediğimiz bir e, havuz e, şeklinde e, bir yerimiz var. Tam üzerinde duruyoruz. Etrafında traverten desenle e, mermerlerle yapılmış. Hemen yan tarafında da bahçe alanımız var. E, tabi lazer kesimi, demir ferforjeler de yapılmış bahçe duvarının üzerine. E, tek başına tam mustakil değerli arkadaşlar. Tek başına tam mustakil bir villadan bahsediyoruz. Sinan kardeşimden ricam, şimdi etraflıca dolaşacağız. Dış cephesini gösterdik sizlere. Dış cephesini gösterdik sizlere. Şimdi bahçe alanı da gösterelim. E, normalde bir dönüm üzerinde yapılmış bir alandan bahsediyoruz. İki tane villamız var. Tabii biz bir tanesini tanıtıyoruz. Fiyata gelince değerli arkadaşlar, fiyatımız yedi milyon beş yüz bin T L değerli arkadaşlar. Bahçe alanını tanıtalım. E, tabii e, merkezi sistem, akıllı sistemle yapılmış. E, tek dış üniteyle bütün e, klima tesisatları çalış, e, çalışacak şekilde yapılmış. Bahçe alanı gösteriyoruz. Tabii aynı zamanda özel otoparklıdır değerli arkadaşlar. Özel otoparklı. Karşı tarafta gördüğünüz üzere giriş kapımız var. Giriş kapımızda iki tane aracınızı park edebilecek şekilde otopark alanına sahibiz. Tabii etraflıca dolaşıyoruz. Aynı zamanda Sinan kardeşim gösterdim mi bilmiyorum. Merkezi sulama sistemimiz de mevcut değerli arkadaşlar. Çim alanımız, bahçe alanımız son derece geniş, e, güzel bir şekilde yapılmış. Tabii gördüğünüz üzere şu anda veranda alanının üzerindeyim. Veranda alanının üzerinde bordeks malzemeyle pergülesi yapılmış, spot lambalar verilmiş. Hakikaten çok güzel. Tabii aynı zamanda laminat parkeye benziyor ama kalebodur şeklinde yapılmış bunlar. Veranda alanı komple kalebodur şeklinde. Dediğim gibi gerçekten çok kaliteli, çok güzel bir villadan bahsediyoruz. Çelik kapının önündeyiz değerli arkadaşlar. Tabii çelik kapının üzerindeki pergüleyi ve veranda alanının üstünde komple pergülesi yapılmış. Çelik kapımızı açar açmaz bir koridor alanımız oluşuyor. Koridor alanımız oluştuktan sonra Sinan kardeşimden ricam hemen içeri alıyorum. Kapıyı kapattığımızda burada boydan boya bir vestiyer alanımız var değerli arkadaşlar. Vestiyer alanımız var. Hemen alt katta e, tabii ihtiyaç üzeri normalde alt katta bir oda olması lazım.
Genişçe, ferahça bir odamız var değerli arkadaşlar. Yatak başları şu şekilde düşünülmüş. E, gardırobu buraya konulur. Tabii e, ön tarafta da bir sürgülü kapımız mevcut. Alçı çalışması çok güzel olmuş. Tabii led ışıklar falan var. Şu anda iskana alınmış, kat mülkiyete geçilmiş. Elektrik olmadığından dolayı e, şu anda ışıklandırma sistemi size göstermiyoruz. Devam ediyoruz. Salon kısmına geçiyoruz değerli arkadaşlar. Salon açık mutfak demiştim. yüz yirmiye altmış porselen seramik döşenilmiş. E, gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir terasımız, e, salonumuz mevcut. Tabi boydan boya iki tane sürgülü kapı verilmiş. Hem verenda alanına hem jacuzzi tarafına çıkış için değerli arkadaşlar. Burada da çok güzel bir televizyon ünitesi düşürülmüş. Patlak taş dediğimiz taşlarla da arkası dekore edilmiş. Mutfak kısmına baktığımız zaman lake malzemelerinden mutfak dolabı yapılmış. Hakikaten çok güzel. Burada çizilmeyen malzemeden yapılmış. Kulplar falan yok. Hepsi çok güzel bir şekilde. Dolapları da açalım. Çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplarla e, çevrilmiş değerli arkadaşlar. Gördüğünüz üzere gayet güzel, gayet şık. Hemen buzdolabı yerimiz, e, fırın yerimiz, set üstü ocak, dablumbaz, beyaz granit evye, bulaşık makinesi. Evyenin tam karşısında da güzel sürgülü e, bir penceremiz mevcut. Hakikaten çok güzel. E, tabii gene e, söylemekte yarar var. Spotlar e, ve led ışıklarımız mevcut. Elektrik olmadığından dolayı şu anda ışıklandırma sistemini göstermiyoruz değerli dostlar. Aydın Didim Altınkum mahallesindeyiz. Denize sadece ve sadece e, iki yüz metre mesafedeyiz. Üst kata çıkacağız. Üst kata çıkarken gayet güzel şık mermerlerle basamaklarımız yapılmış. Spot lambalar verilmiş. Antresit renginde korkuluklarımız mevcut. Merdiven aydınlatması için çok güzel bir penceremiz var. Değerli arkadaşlar, gerçekten güzel bir e, villadan bahsediyoruz. Özel bir villadan bahsediyoruz. Birinci kata çıktığımızda güzel bir koridor alanımız var. Hemen birinci yatak odasına geçiyoruz. Birinci yatak odasına geldiğimizde zeminler laminat parke değil, e, kalebodur malzemeden döşenilmiş. Hakikaten geniş bir odaya sahip. Ön tarafa bir Fransız balkonumuz mevcut. Burada da güzel bir sürgülü pencere verilmiş. Hakikaten güzel bir evden bahsediyoruz değerli arkadaşlar. Odamız bu şekilde. Bir genel banyomuz var. Hemen genel banyonun içerisine gideriz. Genel banyonun içerisine geldiğimizde vitrifiye malzemende, yani duşakabinde eksiklik var değerli arkadaşlar. Açık renk, e, gene porselen seramik döşenmiş gerek zemine gerek duvara. E, zaten vitrifiye malzemeyi gördüğünüz üzere e, fayansların altından çıkıyor. Buraya bir duşakabinimiz gelecek. Hemen kapının arkasında klozet alanımız var değerli arkadaşlar. Klozet alanı Sinan kardeşim gösterdi sizlere değerli dostlar. Tabi burada gene termosfonumuz var. Termosfon yerimiz elektrik prizlerine buraya yerleştirilmiş. Burada istenilirse seksen litrelik termosfonu kurabilirsiniz. Hemen burada da çamaşır makinemiz var. Tabi burada beyaz ağırlıklı güzel dolaplarla yapılmış e, Hilton dolabımız, üzerindeki granit tezgahımız, Gene seramik evyemiz, aynamız, aynanın üzerinde led ışıklarımız, çok amaçlı, çok kullanışlı da dolaplar yerleştirilmiş. Genel banyomuz bu şekilde. Şimdi ikinci yatak odasına geçiyoruz değerli arkadaşlar. İkinci yatak odasına geldiğimizde hakikaten çok geniş, ferah bir yatak odası. Her odada telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut. Tabi boydan boya böyle ışık aydınlatma için çift açılımlı sürgülü pencereler konulmuş. Karşı tarafa da balkona çıkışımız mevcut değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim hemen size balkon kısmını da göstersin. Hakikaten güzel. Bütün kapı ve pencerelerimizde panjur sistemlerimiz, sineklik sistemlerimiz mevcut. Tabi alüminyum korkuluklar yapılmış e, şeyde e, balkonlarda cam, siyah temper camlarda e, kaplanmış. Hemen burada televizyon sistemimiz mevcut değerli arkadaşlar. Tabi olmazsa olmazlardan odanın içerisinde güzel bir gardırop alanımız da mevcut değerli arkadaşlar. Çok güzel bir gardırop alanımız var. Kulplarını da antresit renginde düşen, düşünülmüş. Çizilmeyen malzemelerden, lake malzemelerden gardırop alanlarımız mevcut değerli arkadaşlar. İkinci odamız bu şekilde. Şimdi hemen üçüncü yatak odasının içerisine geçiyoruz. Üçüncü yatak odamız ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Işık aydınlatma açısından çok e, güzel pencereler konulmuş. Tabi buradan da sürgülü kapı verilmiş. Gene aynı balkona çıkış için e, gayet güzel. Tabi gönül isterdi ki led ışıkları ve spotları da yakmamız gerekiyordu. Televizyon sistemleri gene mevcut. Aynı zamanda kalorifer sistemleri tamamen döşenmiş. Çıkışları dışarı verilmiş. Tabi e, dediğim gibi Altınkum mahallesindeyiz. Tabi burada internet bağlantısı da çok önemli. İnternet fiber bağlantısı da hazır değerli arkadaşlar. Ebeveyn banyo demiştim. Ebeveyn banyonun içerisine geldiğimizde gördüğünüz üzere gayet altı sabit üstü çift açılımlı vastas penceremiz mevcut. Klozet alanımız, istenilirse duşakabinimiz gelecek. Tabi burada da çok güzel bir Hilton dolabımız, aynamız, led ışıklı, e, ledli bir lambamız mevcut. Çok amaçlı, çok kullanışlı dolaplarla dizayn edilmişler dostlar. Üçüncü yatak odamızı tanıttıktan sonra değerli arkadaşlar müştemilat kısmına çıkıyoruz. Müştemilat kısmına çıkarken gene spot lambalarımız mevcut. Alüminyum korkuluklarımız mevcut. Tabi gene de e, merdiveni aydınlatmak için buzlu camla yapılmış güzel bir e, aydınlatma alanımız var değerli dostlar. Yukarıya doğru çıktığımızda gene bir e, sahanlık alanımız var. E, tabi burada dördüncü oda diyebiliriz ama kiler olarak da kullanabilirsiniz. Gördüğünüz üzere son derece geniş, ferah bir alana sahip burası. Tabi burayı da tanıttıktan sonra ikinci genel banyoya gireceğiz. İkinci genel banyoya geldiğimizde gördüğünüz üzere gayet geniş, ferah bir oda büyüklüğünde bir banyo alanımız var. Klozet alanımız, duş yeri alanımız, Hilton dolaplarımız falan hepsi aynı. Tabi burada da altı sabit üstü çift açılımlı olmak üzere pencere alanımız var değerli arkadaşlar. Dördüncü odayı tanıttıktan sonra şimdi beşinci yatak odasının içerisine geliyoruz değerli arkadaşlar.
Beşinci yatak odasının içerisine geldiğimizde son derece geniş, ferah bir yatak odası mevcut değerli arkadaşlar. Ön tarafta da güzel bir teras alanımız var. Burada da sürgülü kapı verilmiş, teras alanına çıkıyoruz. Tabi deniz manzarası var derseniz elbette ki teras kısmında güzel bir deniz manzaramız var. Tabi bugün Didim'de yağmurlu bir hava mevcut değerli arkadaşlar. Miraç Emlak olarak da biz de çalışmamıza devam ediyoruz değerli dostlar. Yağmur da olsa, güneş de olsa, kar da yağsa Miraç Emlak size söz verdiği gibi Didim'i sizin evinize taşımaya devam edecek. Tabi burada güzel bir teras alanımız var. İstenilirse bir pergüle yapılabilir. Sinan, denizi gösterebiliyor musunuz? Tabi e, güzel bir deniz manzaramız var. Ben şu anda çıplak gözle iyi görüyorum. Hava yağışlı. Belki kameradan çıkmayabilir değerli arkadaşlar. Hem şehir manzaralı hem doğa manzaralı. Aydın Didim Altınkum Mahallesi'ndeyiz. Denize sadece iki yüz metre mesafedeyiz. beş yüz metrekare arsa içerisinde yapılmış olan beş artı bir değerli arkadaşlar. Yani beş oda, bir salon, açık mutfak olmak üzere aynı zamanda ebeveyn banyolu bir e, odamız da olmak üzere güzel bir villa sunumu için geldik. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım siz değerli dostlarımız da beğenmişsinizdir. Tabii fiyatını tekrarlamak istiyorum değerli arkadaşlar. Bu güzel villamızın fiyatı yedi milyon beş yüz bin T L değerli arkadaşlar. yedi milyon beş yüz bin T L. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.